Hayırlı günler efendim, hoş geldiniz. Kıymalı yumurta yapıyoruz hep birlikte. İlk önce kıymamızı pişiriyoruz. Sabah kahvaltısı hazırlanıyor. Haydi hep birlikte patates kızartalım. Evet, çemenimizi çaldık. Kıymamızın içine biraz karıştıralım. Birazdan yumurtasını ekleyeceğim. Evet, kıymamız hazır. Çemen eridi. Yumurtasını ekliyoruz. Şöyle güzel bir gezdirelim. Çemenli yumurtamız pişiyor. Evet arkadaşlar, kıymalı yumurtamız hazır. Gördüğünüz gibi kahvaltımız da hazır. Ailecek güzel bir hafta sonu kahvaltısı yapacağız inşallah.